Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz Tarot Duygusu YouTube kanalıma. Duygu ben. Nasılsınız? Umarım her şey yolunda ve güzelce akıp gidiyordur. Yine isteğin yoğun olduğu açılımlardan birisini yapacağım. Arayacak mı? İletişime geçecek mi? Mesaj atacak mı? Bir şekilde iletişime geçmesini sağlayacağız ve öyle de oldu, oldu, oldu diyelim. Şimdi sizden istediğim her zamanki gibi kırmızı destemi, siyah destemi odaklanıp seçmeniz arkadaşlar. Geri kalan işi de bana bırakabilirsiniz. Ben siyah desteden başlayacağım. Hiç lafı uzatmadan kırmızı desteği kenara koyuyorum. Ve kırmızı desteği karıştırdığım halde yine de içinizin rahat etmesi adına karıştırıyorum. Birin ve bütünün hayrına olması dileğimle, kolektifin sorusuna cevap olması dileğimle, kendi kolektifimin tabii ki. Çünkü beni abone olup takip edenlerin emeği çok fazla. Onlar izliyorlar, onlar sağ olsunlar. Kızmaca, darılmaca yok. Biliyorsunuz ki abonelik bedava. Bir tuşla bedava olan bir şeyi de kaçırmazsınız diye düşünüyorum. O yüzden lütfen bu cümleme alınmayın arkadaşlar. Ah, kartlar kendini attı. Evet. Hadi bakalım, arayacak mı? İletişime geçecek mi aklımdaki kişi ya da ex partner? İletişime geçecek mi? Arayacak mı beni? Hala neyi bekliyor? Neden aramıyor? Şöyle. Şöyle. Evet. Ve sonuç. Hemen biliyorsunuz deste altına bakıyorum. Kupa kralı aşkını ilan etmiş güzel bir aşık var karşımızda. Evet arkadaşlar, şimdi sizin görebileceğiniz şekilde şöyle hemen kartlarımızı yerleştirelim. Bunu da sonuç kartımızı da alalım. Evet. Şimdi siyah desteği seçen canım arkadaşlarım, canım takipçilerim. Şimdi burada çok emek verilmiş bir ilişki ve maddiyatı için çabalayan bir ex partner görüyoruz. Çünkü belki maddi konular yüzünden size yeteri kadar önem gösteremedi. Belki maddiyat yüzünden ilerleyemediniz. Belki de kendisi bugüne kadar çok çabaladığı bir konu, bir iş üzerinde tam sonuca gelmişken o konularla ilgilenirken sizi ihmal etti. Gördüğüm kadarıyla çok emek verdiği, hem bu ilişkide çok emek verdiğini görüyorum, hem de gerçekten maddi anlamda çok fazla emek verdiğini görüyorum.
İlişkide çok çaba sarf edilmesi lazım. İlişkide bu kadar emeğin boşa gitmemesi lazım gördüğüm kadarıyla. Peki partneriniz geçmişte ne yapmış? Partneriniz geçmişte biraz melankolik takılmış. Aslında eli kolu bağlı değilken kendisini çaresiz görmüş, eli kolu bağlı, kıpırdayamaz, kendini kendi zihninde yarattığı zindana hapsetmiş. Ama aslında durum bu şekilde değilmiş tabii ki. Kılıç sekizlisi gördüğünüz gibi istese belindeki kuşaktan kurtulabilir. Hatta şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi belinde sarılı olan kuşaktan kurtulabilir, gözlerini açabilir. Canı isterse kartı diyorum aslında ben biraz da kılıç sekizlisine. Düşüncelerinde kendini hapsetmiş, kımıldamasına, hareket etmesine kendi kendine izin vermiyor. Yani düşünceler yorulmuş, dolayısıyla size yansıtmış. Eğer aranızda gerçekten şehir mesafesi varsa size doğru gelmesini, buluşmayı beklemişsiniz. Çok çabalamışsınız. Çünkü değnek şövalyesi nedir? Değnekler biliyorsunuz hızlı eylem, hareket kartlarıdır ve ateş grubudur. Dolayısıyla bir yerden bir yere seyahati de verir. Tutkuyla, özlemle size doğru gelmesini de verir. Yani bu kadar zor değilmiş. Siz beklentideyken onun aslında araması, size doğru gelmesi, sizinle ilgilenmesi bu kadar da zor değilmiş canlarım. Siz de zorunlu olarak sırtınızı dönmüşsünüz. Aslında çok istemeyerek de olsa belki o şehirden gitmişsiniz, belki mecbur kalmışsınız ayrılmaya, başka türlü bu kişi yola gelmeyecek demişsiniz. Yani her türlü bir mecburiyet başlığı altında kendisinden vazgeçmişsiniz. Çünkü insan bir konuda çabalar, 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 daha sonrasında artık yeter der. Yani hani ben bu kadar bekledim, ben bu kadar bazı şeyler gelişsin, bazı şeyler güzel olsun. Hani 40 yılda bir buluşuyoruz, bunu da benden esirgeme, gönlümü al, benimle ilgilen diye beklerken aslında sen beni gitmeye mecbur bıraktın demişsiniz. İlişkinin merkezinde evet bir gidiş var ama sizi gitmeye mecbur bırakmış gerçekten de. Peki ilişkinin geleceğinde ne olacak? Hemen İlişkinin geleceğine bakıyoruz arkadaşlar. İlişkinin geleceğinde gördüğünüz gibi tılsım dokuzlusu kartı geldi. Sizden bir şans isteyecek. Sizin onun hayatında bir şans olduğunuzu fark edecek ve gerçekten de size doğru bir adım atmaya, hayatının şansına doğru adım atmaya, gönlünüzü kazanmaya çalışacak. Çünkü aslında gerçekten bir ilgisizlik, alakasızlık var ve bunu ona anlatabilmek için de maalesef ki gitmeniz lazımmış. Kendisine doğru Size doğru gelmeye çalışacak arkadaşlar. Onu beklediğinizi biliyor. Bu gerçekten de önemli. Onu beklediğinizi biliyor ve size doğru da bir adım atacak. Peki ben ne yapacağım o adım atınca diye siz diyeceksiniz ki ben seni çok bekledim. Ben sana çok gel dedim. Ben seninle gerçekten bazı durumları anlatmaya çalıştım. Hani ben çok beklersem soğurum demeye getirdim. Ama sen bir türlü galiba beni anlamadın. Ben kendimi sana ifade edemedim. Artık ben duygularından ayrı hareket ediyorum. Ben artık mantık çerçevesinde hareket ediyorum diyeceksiniz. Adaletli olan bu. Benim mantığıma bu yatıyor diyeceksiniz. Çünkü Kılıç Kralı arkadaşlar mantıkla hareket eden, duygularını arka plana atan bir karttır. Dolayısıyla da sizin tavrınız ve tutumunuz da bu yönde olacak. Belki de onu devlet dairesinde işe, yani nikaha doğru zorlamış ve nikaha doğru yönlendirmiş olacaksınız açıkçası. Peki ne olacak? Kader çarkı çıktı. En sevdiğim kart. Kader bu ilişkide size doğru dönecek. Kader çarkı size doğru dönecek. Yani bütün engellere, problemlere, zorlamalara, aslında durdurmalara karşı, size engel olmaya çalışanlara karşı, bütün herkese karşı siz bu ilişkideki sorumluluğunuzu yerine getireceksiniz ve kart diyor ki sen ne dersen de kaderinde yazılı olanı göreceksin zaten ve bu ilişkide sevgi çoğalacak, biliyorsunuz Jüpiter etkisinde olan kartımızdır. Sevgi çoğalacak. Dolayısıyla hani güzel günler yakın diyor ve kadere bırak. Sen ne dersen de aslında boş. Tamamıyla kader çarkı senin lehine dönecek diyor. Alıp kabul edene şifa olsun arkadaşlar. Bence gayet de güzeldi. Şimdi kırmızı desteği seçenler için açılımımızı yapalım. Birin ve bütünün hayrına ve takipçilerimin, abonelerimin hayrına olsun. Onların niyetiyle, onların sorularına cevap olması dileğimle hemen açılımımızı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar siz özel danışmanlık almak isterseniz, kişisel bakım yaptırmak isterseniz lütfen videonun altındaki WhatsApp numarasından bize yazın. Gerekli istediğiniz her konuda yardımcı olabiliriz. Tarot açılımları, deste katina, aşk falı, sizi bekliyoruz. Bir telefonun ucundayız. Ayrıca Instagram hesabımızı da takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Instagram hesabımızda videonun hemen altında link var ve değnek onlusu geldi. Sorumluluk ve geleceğe dair ara diyor. Yani aslında eylem ve hareket kartıdır. Böyle kartlarımızı da açtık. Sanırım siz de görebiliyorsunuz. Biraz daha zor bir deste gibi duruyor. Hayırlısı olsun. Hemen yorumlamaya başlayalım. İlişkide her iki tarafında birbirini savunduğu, ilişkide bahanelerin olduğu, belki aklınızdaki kişi kendince bahaneler üretip size kabul ettirmeye çalışmış ve siz artık onun bahanelerinden, onun ürettiği yalanlardan ya da onun kendini savunma mekanizmasından yorulmuşsunuz açıkçası. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Peki ilişkinin geçmişinde neler yapmış partner? Partner ilişkinin geçmişinde biraz daha duygularından uzak hareket etmiş. Evet, adaletli davranmaya çalışmış, sizden yana güzel şeyler hissetmiş, güzel duygularını hissettirmeye çalışmış ama tamamıyla mantıkla da bu ilişkiyi devam ettirmek istemiş. O yüzden keskin kararlar almış ve bunun da en adaletli karar olduğunu düşünmüş ve siz duygusal olarak yorgunsunuz. Siz zaten kendisiyle bir ilişkiye başlamadan önce de yaşadığınız duygusal yorgunluklarınız varmış. Yani siz hem onun tavırlarından hem de önceki yaşadıklarınızdan dolayı yorgunluklar yaşamışsınız. Bir dağın tepesine gidip tek başınıza kalıp bağıra çağıra ağlamak istemişsiniz. Hatta ağlamak bile istememişsiniz. Çünkü o derece zihin ve beden yorgunluğu yaşıyorsunuz. İlahiden karşınıza çıkan başka fırsatları da görmüyorsunuz. Çünkü tamamlanmamış hissediyorsunuz kendinizi. İlişkide her iki tarafta yorgun, her iki tarafta bir karar vermek üzere kendi köşesine çekilmiş aslında. Yani bu ilişki yıpratılmış bir ilişki, yorgun bir ilişki, aile yüzünden yaşanan yorgunluklar var. Birbirinize karşı yaşattığınız yorgunluklarınız var ve bundan dolayıdır ki ileri gidemeyen, yorgun olan bir ilişki diyebilirim aslında. Çünkü partneriniz köşesine çekilmiş, kendisi çok da rahat diyemeyeceğim. Zaten kılıçların üzerinde uyuyor gibi hissediyor kendisini ve şu anda kılını kıpırdatmıyor ama belki de bir kurnazlıkla, bir bahaneyle hayatınıza girmeye çalışacak ya da tamamıyla gitmek isteyecek arkadaşlar. İlişkimizin geleceğinde ne olacak Duygu Hanım, arayacak mı beni diye soranlar için ilişkinin geleceğinde sizin duygularınızın yoğunluğunun farkında olacak. Yani evet, beni sevdiğini biliyorum diyecek belki de. Hani sen aşk kadınısın, sen duygu kadınısın ama ben mantığımla hareket etmek istiyorum. Bundan dolayı belki de bu duygulara kendini kapatacak. Belki bir anne figürünün sözünü dinleyecek. Belki de biraz daha beklemenin daha mantıklı olduğunu söyleyecek. Çünkü Kupa Kraliçesi gerçekten de mantık kartıdır. Mantığın kartıdır ve Bütün bunları biliyor. Size doğru adım atması gerektiğini, size gerçekten sizin onu beklediğinizin farkında, yaptığı hataların da farkında. Ancak şu anda nedense köşesine çekilip uzakta durmaktan taraf. Siz duruşunuzu bozmadan bekliyorsunuz. Yani siz sezgilerinize güveniyorsunuz, kendinize güveniyorsunuz, duruşunuza güveniyorsunuz ama sabırla bekliyorsunuz. Gerçekten sabırla bekliyorsunuz ve duygularınızı yönetmeye, duygularınızı kontrol altına almaya çalışıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Peki arayacak mı Duygu Hanım derseniz biraz daha zaman var. Yani yakın gelecekte bir arama, sizinle iletişime geçme göremedim arkadaşlar. Çünkü burada kılıç altılısı çıktı. Kılıç altılısı kartı bir türlü gidiş kartıdır. Belki de gerçekten bu ilişkide yorulmuşlardır. Her iki tarafta yorulmuştur. Ama partnerinizin sizden gittiğini görüyorum. Partneriniz eğer evli bir kişi ise, eğer aranızda üçüncü kişiler varsa, mecburi olsa da yuvasını düşünmek zorunda ve ondan dolayı da ailesini tercih eden bir partnerle, yani evli bir partnerle beraberseniz ailesini tercih ettiğine şahit olabilirsiniz. Biraz sizden uzaklaştığına, belli bir süre daha iletişime geçmediğine şahit olabilirsiniz. Biraz mecburi olsa da uzak durmaya çalışacaktır. Ancak biz yine de iyi niyetimizi, duruşumuzu bozmayalım ve hakkınızda hayırlısıysa size doğru gelmesine niyet edelim arkadaşlar. Kırmızı destemizi de yorumladıktan sonra sizi sevgiyle kucaklıyorum ve sevgiyle öpüyorum. Alıp kabul edene şifa olsun. Kendinize de çok çok iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.